Oh, eline sağlık. Ziyade olsun. Gayet güzel olmuş.
Ne yapıyorsun Rıza? Televizyon mu izleyeceksin?
He. Ne yapacağız ki?
Mesela dans edelim.
Ya Nazmiye ne dans Allah aşkına ya. Bak ne güzel yemeğimizi yedik. Şöyle güzel bir çay koyalım. 40 yılın başı yalnız kalmışız. Güzel güzel televizyonumuzu izleyelim ya.
Ya tabii tabii. Nazmiye romantik ne yapsın ki zaten? Televizyonun önünde otursun anca çay çekirdek yapsın. Allah'a şükür Nazmiye'nin canı yok çünkü.
Tamam Nazmiye, tamam. Tamam. Asma hemen suratını. Hadi yap ne istiyorsun.
Hadi gel. Bak şimdi sen böyle buradan tutacaksın. Tamam ama sıkı tutacağım bir de buradan da.
Oldu mu?
Biraz daha sıkı olacak.
Allah.
Heh.
Bu kim ya?
Boş ver, boş ver. Evde yokuz sanırlar. Bırak boş ver. Sen bana odaklan.
Ya kapıyı kıracaklar Nazmiye.
Ya vurup vurup giderler ya. Boş ver. Bu mahalleden de bize huzur yok. Tamam duyma sen, duyma. Bana odaklan.
Hacı dayı.
Sabri.
Selamünaleyküm.
Çaldım çaldım bizimkiler yok. Şu davetiyeyi görürsen verir misin?
Nasıl yoklar ya? Onlar evdedir. Biri yoksa biri evdedir yani. Dur ben bir bakayım. Eğer evdelerse sağlam bir duanı alırım ha.
Tövbe tövbe.
Ha? Evdeler işte Hacı dayı. Müzik sesi geliyor. Nazmi yenge temizlik yaparken böyle müzik açar ya, ondan duymamıştır o. Dur sen burada bekle, ben halledeyim bunu.
Bak. Gittiler işte, gördün mü dedim. Hadi sen bana bak şimdi. Bana odaklan.
Ya öyle birden bak deyince de.
Aa. Hani böyle okul çıkışına geliyordun, böyle baştan ayağa beni süzüyordun 3 numaralı bakışınla.
Gençtik kızım o zamanlar.
E hala gençsin.
Şakçı.
Hadi ya. Hadi bana 3 numaralı bakışınla baksana.
Allah Allah.
Ha.
Hayda!
Lan!
Hayırlı işler, şimdi anlaşıldı.
Lan! Ne yapıyorsun lan sen orada? Salonun ortasına kadar gelmiş bir de manyak manyak.
Hacı dayı direkt gibi kapıda bekliyor abi. Kapıya vurmuş vurmuş duymamışsınız. Ben ne yapayım yani şimdi, hem yaşlı hem hacı. Sevaptır yani, anladın mı? Vatandaşlık görevimi yaptım ben abi.
Oğlum sen nasıl girdin orada?
Camdan. Ben hacı dayıyı alayım abi.
Hacı dayı gel. Bak ben sana ne dedim, evdelermiş. Ya. Ya senin elini öpeyim.
Hayırdır hacı amca, birine bir şey mi oldu?
Yok oğlum yok. Şu davetiyeyi vereyim dedim. Üstümde kalmasın.
İyi, iyi etmişsin.
Kızım bir Türk kahvesi yap bana. Onca yoldan geldim. Sabrı olmasa dönüp gidecektim vallahi.
Tamam Nazmiye, neyse. Yarın yaparız artık.
Yarın yaparsınız ya. Biz gidince devam edersiniz. Ne olacak? Siz evlisiniz yani. Her gün görüyorsunuz zaten birbirinizi. Keşke ben de Ayşe ile evli olsaydım var ya. Onu her gün böyle öperdim ha Hacı dayı.
Tövbe estağfurullah.
Ne diyorsun lan sen?
Bana bak, eğer biraz daha konuşursan o ağzın öpüşmek için değil konuşmak için bile kalmayacak. Yürü git bakayım.
Ne var ya? Hayal de mi kuramayacağız arkadaş?
Bana bak yeter. Allah Allah. Ben kahve yapayım. Orta mı dayı?
Orta.
Tamam.
He, daha da anasın dayı.
Sağ ol evladım.
Allah iyilik versin.
Amin.
Neresi burası?
Sesinizi çıkarmadan bekleyin burada.
Ayşe. Sen bunları bilmezsin. Hii. Burada hiç normal şeyler olmuyor Ayşe.
Evet, hiç normal şeyler olmuyor. Kerem, senin o yaptığın şey neydi ha?
Ne? Ha. Mecbur kalmasam öper miyim? Sen de panik yaptım işte, aklıma başka bir şey gelmedi.
Sen her paniklediğinde beni böyle öpecek misin ya?
Tamam, söz, bir daha olmaz.
Yok, ben sana inanmıyorum artık. Sen var ya, sen kurnazsın. Ben sana bundan sonra kurnaz Kerem diyeceğim. Her seferinde beni böyle punduna getirip öpüveriyorsun. Bir de o kadar özür dilettin ya.
Aa, ben mi dedim bana özür dile diye? Kendin korkudan bülbül gibi şakıdın. Yok beni affetmezsen kendimi affetmem. İşte ölürüm de beni affet.
Ben öyle mi dedim? Ben öyle bir şey mi dedim ya?
Ya ne dedin?
Yok, özür falan dilemiyorum. Bitti. Bütün özürlerimi de geri alıyorum. Hatta şu anda sen benden özür dileyeceksin. Hadi özür dile.
Arkadaş şu an problemimiz bu mu? 2 saniye sonra ne olacağımız meçhul. Özür skoru mu tutalım yani? İyi tamam diliyorum. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Oldu mu?
Oldu.
Ay dokunma ona, pis, kim bilir nerelerdeydi. Ne babamdan yüzüm güldü ne eşten. Bir annem varmış ha. Bir de Volkan. Kardeşim!
Ah! Ah!
Volkan!
Ne yaptınız kardeşime?
Volkan! Volkan ne oldu?
Ne oldu? İyi misin?
Sizi niye vurmadılar?
Seni vurdular mı?
Evet. Vurdular.
Ha, o ses.
Aa, o sen miydin ya?
Kalk kardeşim. Kardeşim kan kaybından ölüyorum galiba. Ya da kurşundan gideceğim ben.
Dur dur. Ulan o kadar ciddi değilmiş. Saçma sıyırmış seni. Merak etme yaşarsın.
Yok ben soğuk soğuk terler döküyorum kardeşim. Bilincim de gidiyor bakayım sana.
Ya tamam abartma. Aa! Lan! Tamam ben ayıltmaya çalışayım. Sen de kapıyı açmak için bir şeyler ara.
Tamam bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Volkan. Volkan. Şş, Volkan uyansana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?